Marakeş'in en iyi helal tatil oteli olan Al Maaden Resort Hotel'i inceleyeceğimiz bu videomuza hoş geldiniz. Otel, Marakeş'in alışveriş bölgesinde yer almaktadır. Atlas Dağları'nın yakınında yer alır ve Jemaa el-Fna Camii'ne altı kilometre uzaklıktadır. Al Maaden Golf sahası da otelin yakınındadır. on dokuzuncu yüzyıldan kalma gösterişli saray kompleksi arabayla sadece birkaç dakika uzaklıktadır. Odalarda ütü ve ütü masası, T V ve ücretsiz wifi bulunmaktadır. Ayrıca duş boneleri, terlikler ve duş bonelerinin yanı sıra mutfak gereçleri, tam boy buzdolabı ve su ısıtıcısı mevcuttur. Tesiste günlük kahvaltı servis edilmektedir. Dünya mutfağından yemekler servis eden Bloya adlı bir alakart restorana sahiptir. Yer bir kafe, salon ve geniş bir teras içerir. Marakeş tren istasyonu sadece kısa bir mesafededir. Otel spa uygulamaları ve fitness salonu ayarlayabilir. Konuklarına özel havuz ve hamam sunmaktadır. Otelin en önemli özellikleri. İlk olarak, otel alkolsüzdür. İkincisi, otelde bulunan tüm yiyecekler helaldir. Üçüncüsü, otel helal restoranlara yakındır. Dördüncüsü, otel bir Müslümanın namaz kılmak için ihtiyaç duyduğu araçları sağlar. Beşincisi, otel özel havuzlar sunmaktadır. Altıncısı, otel aileler için uygundur. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Otel hakkında daha fazla bilgiyi videonun altındaki açıklamadaki bağlantıdan edinebilirsiniz.